Merhaba çocuklar. Bugün sizle beraber geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. Bir giriş yapacağız. Bildiğiniz bir konu aslında. Bir de küçük etkinliğimiz olacak. Hadi hep beraber önce dinleyelim, sonra da etkinliğimizi yapalım. Şimdi çocuklar. Şimdi çocuklar burada geometrik cisimlerimizi görüyorsunuz. Pek çok geometrik cisimlerimiz var e, ve siz bunların çoğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi biz bunları tek tek özellikleriyle kısaca bir anlatalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz geometrik e, cisimlerin e, farklı farklı özellikleri var. Farklı farklı şekildeler gördüğümüz gibi. Biz üç tane kenarı, üç tane köşesi olan geometrik cisimlere üçgen diyorduk ve üçgenler pek çok çeşitten oluşuyor gördüğünüz gibi. Bakın e, kenarları eşit olanlar, kenarları birbirinden farklı olanlar, iki kenarı aynı olup diğer kenarı farklı olan olmak üzere üçgenler farklı. Üçgen adı üstünde çocuklar. Üç kenarı, üç tane de köşesi olan geometrik e, cisimlere biz üçgen diyoruz. Bakın bir, iki, üç kenar. Köşe, kenarların birleştiği yerlere köşe diyoruz. bir, iki, üç de köşesi var. Aynı şekilde bunun da e, bakın bir dik üçgendir bu normalde. bir, iki, üç. Onları daha sonra öğreneceğiz yine. üç tane kenarı var. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar. üç tane de köşesi var. Üçgen diyoruz bu şeklimize. Bakın burada da e, üçgenler e, noktalı kağıt üzerinde çizilmiş. E, aynılarını biz de noktalı kağıtlar üzerinde e, noktalar üzerinden giderek çizebiliriz. Farklı şekilde de yapabiliriz. Şimdi gelelim kareye. Kare dört tane üçgenden farklı olarak bir köşe ve bir kenarı da daha fazla. Dört tane kenarı ve dört tane köşesi olan geometrik cisimlerdir. Bakın bir, iki, üç, dört kenar, bir, iki, üç, dört köşe kenarların birleştiği yerlerdir. Karenin çocuklar bütün kenarları eşittir. E, cetvelle ölçecek olursak kare olan tüm cisimlerde kenarların özellikleri aynıdır. Mesela bu kareyi ölçelim. Mesela bu karemizi ölçelim cetvelimizle. Bakalım sıfırdan başlıyoruz cetvelle ölçerken. iki buçuk santim. Aynı iki buçuk santim. Buradan ölçelim. Burada aynı iki buçuk santim. Burada aynı iki buçuk santim olduğunu görüyoruz. Demek ki karede bütün kenarlar birbirine eşit. Dört kenarı var, dört de köşesi var.
Şimdi gelelim başka bir geometrik cismimize, dikdörtgen. Dikdörtgen de e, kare gibi dört köşesi, dört de kenarı vardır. Fakat farklı olarak dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. İki uzun kenarı eşittir birbirine, iki de kısa kenarı eşittir birbirine. Neden farklı işaretler koydum? Aynı işareti gördüğümüz zaman biz anlıyoruz ki e, bu aynı işareti olanlar birbirine eşit. Bu da buna eşit. Şimdi ölçelim bakalım. Bakalım bunun, bu dikdörtgenin uzun kenarı sıfırdan başlayarak ölçüyorum. üç buçuk santim. Bunun da üç buçuk santim. Kısa kenarlarına bakalım. Kısa kenarları bunun iki buçuk bu taraf, bu tarafta aynı şekilde iki buçuk santim. Biraz daha büyüdüğümüzde bunları cetvel kullanarak çizmeyi de öğreneceğiz. Zaten çoğunuzun da çizebileceğini biliyorum ben. Demek ki dikdörtgenin kareden farklı olan tarafı neymiş? Karşılıklı iki uzun kenarı ve iki kısa kenarı varken karede dört kenarı dört köşesi var. Fakat tüm kenarları birbirine eşit ölçüde. Bakın burada da aynı. Burada kareler var. Köşelerini demiş kırmızıya boyayın. Kenarlarını da maviyle gösterin demiş. Gösterdik. Burada peki şekillere bakın nasıl? Gene burada dikdörtgenler görüyoruz. Dikey konumda dikdörtgen, yatay konumda dikdörtgen. Dikdörtgenin özelliği neydi? İki kısa kenarı, iki de uzun kenarı vardı. Ve birbirine eşit olan kenarlar karşılıklı olan kenarlardı. Bu buna eşit. Bu da buna eşit. Veya buraya bu dediğimiz gibi şu işareti koyalım. Bu ve uzun kenar birbirine eşit. E, şu ve bu kenar birbirine eşit olsun. E, yani dikdörtgende e, farklı iki kenar var. Köşesi olmayan şekillerden şimdi çocuklar e, biz zaten biliyoruz bu şeklimizi. E, bu şekilde içi boş e, gördüğümüz şeklin ismi çember diyoruz biz. Çemberin içi boş çocuklar. Hani biz e, kapak kullanarak çiziyorduk biliyorsunuz. Bakın şu da buna bir örnek. İçi boş bir yuvarlak. Biz buna çember diyeceğiz. Peki aynı şekilde yuvarlak olup içi dolu olursa buradaki gibi ne olacak? Bu sefer bu şeklin adı daire olacak. Demek ki içi boş olanla ne diyormuşuz biz? Çember. İçi dolu olan daire. Şimdi burada göstermiş. Demiş ki bakın burada eşleştirin demiş. Çember hangisi? İçi boş olan yuvarlak çember. Hiçbir kenarı ve hiçbir köşesi yok gördüğümüz gibi. Ee, üç kenarı, üç köşesi olan şeklimiz üçgen. Dikdörtgen dediğimiz şeklimiz neydi? İki kısa, iki de uzun kenarı olan, gene dört kenarı dört köşesi olan şekil. Kare neydi? Dört kenarı dört köşesi var. Fakat her kenar uzunluğu birbiriyle aynıydı, kareydi. O zaman eşleştireyim. Çember, üçgen, dikdörtgen ve kare.
Şimdi öğrendiklerimize dayanarak burada bakın çeşitli geometrik e, şekiller kullanılarak e, resimler yapılmış. E, diyor ki hangi geometrik şekillerden kaç tane kullanıldığını altına yazın. Görselleri boyayın demiş. E, şimdi burada üçgen sayısı var. Bakalım burada kaç üçgen var? Gördüğümüz gibi bir. bir yazalım. Kaç kare var? Kare olması için bütün kenarların birbirine eşit olması gerekiyordu. Burada bir kare var. iki kare, üç kare, dört kare, beş kare. Bunlar kare mi? Hayır, değil. Bunlar neydi? Dikdörtgen. O zaman beş tane karemiz var. Bir üçgen, beş kare. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki. Bakın buradaki kuyruk olan da, küçük olan da e, dikdörtgen. üç tane dikdörtgen. Kaç çemberimiz var? Çember neydi? İçi boş, yuvarlak şekil, kenarı ve köşesi olmayan. İşte burada da bir çemberimiz var. Evet, bunu da siz e, ekrana bakarak sizin cevaplamanızı istiyorum. Gelelim buraya. Okla gösterilen bölümlerin adlarını yazınız. Neydi? Kenarların birleştiği yere ne diyorduk biz çocuklar? Köşe. O zaman burası da köşe. Kısaca yazalım. Burası da köşe. Buralar neydi? Kenar. Kenar. Burası da kenar. Burası da kenar. Yazmamış, sormamış. Burada aynı şekilde köşe, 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 kenar, kenar. Buralarda kenar. Üçgende aynı şekilde köşe, köşe, köşe. Buralar nedir? Kenar, kenar ve kenar. Evet, şimdi ders kitabımızdan da e, konumuza bir bakalım. Üç tane pipet seçelim demiş. Ne, ne yapacak pipetlerle? Üçgen, e, kare ve dikdörtgen oluşturmaya çalışacak. E, şimdi çocuklar e, pipet olmayabilir herkesin elinde. Kürdanlarla yapalım. Kürdan varsa kürdanla. E, dondurma çubuklarıyla yapabiliriz. Kalemlerle de yapabiliriz. Şimdi ben bunlarla üçgen yapacağım. Bakın üçgen, üçgen, üçgen. İstediğim üçgeni yapabilirim. Üçgeni farklı kibritler kullanarak veya farklı kürdanlar kullanarak daha farklı şekillerde de yapabilirim. Bakın bu da farklı bir üçgen oldu. İki kenarı aynı uzunlukta oldu hemen hemen. Bir kenarı farklı oldu. Üçgenler çeşit çeşittir ama hepsinde ortak olan üç köşe ve üç kenarın olmasıdır. Şimdi bunda da kare yapıyorum. Bunları dosya kağıtlarına bantla yapıştırarak da yapabilirsiniz çocuklar. Bu eğri çıktı. Karenin özelliğini biliyorsunuz. iki, e, dört kenarı var. Dört kenarın hepsi de birbirinin eşit uzunluğunda. Dikdörtgende neydi? Farklı olan e, iki uzun kenarı ve iki kısa kenarı vardı. Dikdörtgeni de böyle gösterelim. Evet, bakın gösterdim. Bunu böyle yapabilirim. Böyle de çevirebilirim.
Önemli olan neydi? Karşılıklı iki kenarı eşit olmasıydı. Evet. Şimdi çocuklar, kitabımızda da bize böyle bir geometri tahtasıyla e, kare, dikdörtgen ve üçgen çalışması vermiş. Şimdi geometri tahtası nasıl? Okulda olsak e, hani isteyenlerin, arzu edenlerin alabileceğini söyleyecektim ben. E, şu an alamayız ama biz de bunu bunun benzerini yapabiliriz. Bende var bundan. Çünkü Belçim ablanızı daha önceden almıştık. Geometri tahtası nasıl bir şey? Böyle bir şey. Plastik. Böyle üzerinde çıkıntılar var. Ne işe yarar bu geometri tahtası? Sizin gibi öğrenciler için bu şekilleri lastiklerle eğlenceli bir şekilde öğrenmeye yarıyor. Şimdi bakın lastikler de var bunun içinde. Kare yapacağım. Kare olması için ne gerekiyordu? Bütün kenarlarının eşit uzunlukta olması gerekiyordu. İşte bakın üç, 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 üç. İşte bir kare oluşturdum. Daha büyüğünü yapabilir miyim? Yapabilirim. Dikdörtgen oluşturayım. Geçirdim buraya. Bakın. İşte bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki kısa kenar, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki de uzun kenar olduğu bir dikdörtgen. Üçgen yapayım şimdi. Üçgenin de biliyorsunuz ne olması gerekiyordu? Üç kenarı, üç köşesi olması gerekiyordu. İşte üçgenimi de yaptım. Peki bir de benim e, kenarı köşesi olmayan şeklim vardı. Çember. Çemberi nasıl yapacağım? İşte bunun için de arka tarafını kullanacağım. Evet. Büyükçe bir lastik alıyorum. Biraz zor geçecek ama şu şekilde ortalarsam teker teker kenarlarını da geçirebilirim diye düşünüyorum. Evet. Evet. Geçirdik çemberimizin dışındaki lastiği. Bir de ufak buraya da geçirelim. Evet, gördüğümüz gibi iki tane iç içe çember oldu. Eğer çemberimizin içi dolu olursa tamamen biz buna çember demeyeceğiz artık, daire diyeceğiz. Evet, geometri tahtamızda böyle bir şey. Daha sonra e, okulda inşallah bu konuları bir daha tekrar edeceğiz. Bu size bir ön bilgi olsun. Evet çocuklar, e, şimdi bunu eğer panomuz yoksa, böyle bir panomuz yoksa e, ki zaten çoğunuzda yoktur. E, şu anda dışarı çıkmanıza da gerek yok. E, böyle bir mantar pano varsa mantar pano da yapabiliriz. Ne yaparız? Raptiyeleri, iğneleri, Veya bir köpük varsa evde köpüğün üstüne geçirip kürdanları farklı şekillerde veya böyle bir pano varsa panoyu lastiklerimizi bunun etrafına geçirebiliriz. Bu görmüş olduğunuz Belçim ablanızın mantar panosu. Burada da bakın bakmanızı istediğim bir şey var. Postitler var böyle. Görüyorsunuz değil mi? Renkli renkli. Her postit aslında bir nedir? Geometrik e, şekildir. E, bakalım burada ne var? Kare. Bu bir dikdörtgen. Bu da büyük bir dikdörtgen. Bunlar da küçük küçük dikdörtgenler. Bunlar da dikdörtgen. E, üçgen var mı burada? Üçgen yok ama mesela şu şeklin böyle bölersek hem bir üçgen hem de arkasında ne var? Küçük bir dikdörtgen olabilir. Etrafınıza bakıp sizden de üçgene, dikdörtgene ve kareye benzeyen şekilleri annelerinize söylemenizi, göstermenizi istiyorum. Evet çocuklar, şimdi ben sizler için çeşitli farklı üç kenarı, üç köşesi olan üçgenlerden çizdim ve kestim. Burada gördüğünüz bir kare var. Bir tane dikdörtgenimiz var. Siz de bunu farklı kağıtlardan kesebilirsiniz. Şimdi ne yapacağım? Bunlarla, bunları kestiğim şekillerle beraber bir dosya kağıdına yapıştıracağım ve özelliklerini beraber tekrar edeceğiz. Evet çocuklar, az önceki şekilleri ben tek tek yapıştırdım. Ve gördüğünüz gibi köşelerine, üçgenin köşelerine mavi kalemle işaret koydum. Üç köşesi var. Her bir üçgenin görüyorsunuz. Üç de kenarı var. Bunlar köşeleri birleştiren yerlere biz ne diyorduk? Kenar diyorduk. Burada da dikdörtgenimiz var. Onun köşelerinde yeşille işaretledim. Dört tane köşesi var. Köşeleri birleştiren dört tane de kenarı var. Burada da kareyi görüyoruz. Karenin de maviyle işaretledim. Dört tane köşesi ve birbirine eş uzunlukta dört tane kenarı var. Burada da çemberimiz var. Görüyorsunuz. Çemberimizin hiçbir kenarı ve köşesi yok. Bunu yine yuvarlak bir e, kapak kullanarak çizdim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Buradaki şeklimiz neydi? Gene yuvarlak fakat içi boş değil, dolu. Buna daire diyoruz. Şimdi çocuklar, ben e, üçgenlerden, karelerden ve çemberden, e, dairelerden, yarım daireden oluşan bir basit bir resim yaptım. Bakın üçgenlerle kestim, dalga yaptım. Burada bir e, karemiz var. Üçgenden çatımız var. Hatta içi açılıyor. Buraya ne yapabilirim ben? Şuradaki sarıyı kullanıp Aynı şekilde daire kesip bir güneş yapabilirim, değil mi? Şimdi sizden istediğim buradaki geometrik şekilleri kullanarak benim yaptığım resimden ben eminim ki daha güzel bir resim yapacaksınız. Üçgenleri, dikdörtgeni, çemberi, yarım daire hatta burada kullanarak daha farklı resimler yapabilirsiniz. Siz daha yaratıcısınız ve daha beceriklisiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Böyle bir çalışma da yapabilirsiniz. Ve bunları yaptıktan sonra büyüklerinize anlatmak istiyorum. Bugünkü dersimiz ve etkinliğimiz buydu. Daha sonra tekrar görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.